Kendi hikayesine doğan insanlar, yaşadığın hayat mı peki pişmansan? İnce bir ses gelir kuru vicdandan, beni yık, beni kır tabi inşallah. Kendi hikayesine doğan insanlar, yaşadığın hayat mı peki pişmansan? İnce bir ses gelir kuru vicdandan, beni yık, beni kır tabi inşallah. Geceme güneş doğar odam aynı ses soluk yok. Bir yanlış içindeyim doğrulucam istediğim o. Önüme doğrultuldu birçok kez histerik yol. İstemedim onları ama istedim çok, çok vakit, çok nakit, çok kaçıp çok gidip yek kaldım hep yalnız ulan istemem yok. Yok dedikçe üzerime yığıldılar. Yıkılmadım istedim çok. Çok vakit, çok nakit, çok kaçıp çok gidip yek kaldım hep yalnız ulan istemedim yok. Yeni günlere doğdum, ruhumun içinde prangalara asılsam yine hayırlara yorduk. Rast gider işimiz bu rüyadır nasılsa. Yeni günlere doğdum, ruhumun içinde prangalara asılsam yine hayırlara yorduk. Rast gider işimiz bu rüyadır nasılsa. Yeni günlere doğdum, ruhumun içinde prangalara asılsam yine hayırlara yorduk. Rast gider işimiz bu rüyadır nasılsa. Yeni günlere doğdum, doğdum. Rüyadır nasılsa.